Şu yeşil kartı ver ceketimde. Bu yeşil kartı hastane kapısında gösterdiniz mi? Paran var mı yoktu yok. Geç git içeriye. Tedavi ol çık. Halbuki gönül isterdi ki sahilde fabrikaların, kendi fabrikalarımızın ürettiği bir şey olsun. Şu kaşığı ver. Ver, ver, ver kaşığı. Söyledim ya. Şapkam. Şapkam. Ne diyeceklerdir? Benim şapkaya laf atacaklardır buna.
Grev. Ne diyorlar?
Ses gelmiyor diyorlar.
Ses gelmiyor mu arkadaşlar? Geliyor mu? Geliyorsa şöyle elinizi şöyle yapın, anlamıyorum. Geliyor mu? Gelmiyor. Süleyman Bey, ne yapalım? Bu bizim Süleyman'ımız, başka Süleyman. <laughs> Süleyman Bey, düzeliyor mu?
Biz kötülük bezirganı değiliz. Ülkemizin iyiliğini istiyoruz. Bu ses o kadar iyi değil, bir baksalar. Ülkemizin iyiliğini istiyoruz.
Güzel Tokat'a, güzel Tokat'ımıza. Ses yok diyorlar. Güzel Tokat'ımıza.
Lütfen şu sese sahip ol. Rahatsız edici bu hırıltı kesilsin.
Dünyamız hızla değişiyor. İnsanlarımız hızla değişiyor. Beklentiler hızla değişiyor. Orası çok kalabalık oldu ya. Biraz boşaltsanız orası. Dünya hızla değişiyor. Otobüsün üstü değişmiyor.